Merhabalar sevgili dostlar. Bugün benimle muhteşem bir çalışmaya katılmaya ne dersiniz? Zamana, bilinçaltınıza bir yolculuk yapalım. Meditanik bir çalışma arkadaşlar bu. İçsel yolculuk ve kendinize en büyük şansı vereceğiniz bir yolculuk. Bu videodan sonra kendinizi önemseyin. Bu çalışma yapmak ve kendinize şans vermek için harekete geçin. Çok önemli bir çalışma. Şöyle bir, bir bardak su alalım arkadaşlar elimize. Ee, ben gül yağını çok seviyorum. Bakın şöyle muhteşem. Frekansı en yüksek bitkilerden. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kokusu. Medine'nin bütün sokaklarında, bütün dağlarında olan koku. Bakın hemen çalışmamız başladı bile. Bunu uzun uzun bir içinize çekin. Hayal edin. Hemen şöyle bir damlasını, bir iki damlasını bu suyun içerisine damlatın lütfen. Sonra ben buraya damlatmışım bile. Sonra ne mi yapıyoruz? Hemen şöyle çakra setlerim var arkadaşlar. Bu çakra setimi tabi açabilirsem şöyle göstermek istiyorum size. Ben ulaşım yolları arkadaşlar yazacağım size. Bunlardan edinmek isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Bütün çakraları sembolize eden taşlardan hazırlanmış böyle muhteşem bir set arkadaşlar. Şöyle bardağın etrafına koyalım. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle biraz daha çekeyim. Daha net görebilmeniz için. Bugün muhteşem bir çalışma yapacağız. Sıkı durun. Çünkü özellikle ev hanımlara bakın nefesim gitti <laughs> bir ara. Çünkü o kadar heyecanlandım ki enerjisi bile çok güzel. Bakın bir bardak suyumuzun etrafına çakra taşlarımızı aldık. Ve yine sarkacımız. Böyle güzel bir vibrasyon da açabilirsiniz. Bir meditanik müzik de açabilirsiniz. Çok fazla vurgulu çalgıları olmayan. <clears throat> Hemen şöyle başlayalım mı arkadaşlar?
Niyet ediyorum Yaradan'dan gelen şifa nur enerjisine kendim için kanal olmaya başlıyoruz. Lütfen özellikle bu dönemi esnasında, bu çalışma esnasında sarkacınızı alın. Sadece söylediklerimi dinleyin, imaje edin ve kendinize şans verin arkadaşlar. Hadi bakalım. Gül kokusunu bakın alıyorum, sudan yansıyor ve şimdi döngüler başladıkça daha çok ilk önce bana, ruhuma, zihnime, bedenime yayılmaya ve bulunduğum ortama da yayılmaya, hem kendi temizliğimde hem de bulunduğum alanın temizliğinde etki etmeye başlayacak inşallah. Hadi başlayalım dersiniz. Başlayalım ne dersiniz? Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ediyorum. Yaradan'dan gelen şifa nur enerjisine kendim için kanal olmaya. Gül kokusu bütün vücudunu sarıyor. Kendini uçsuz bucaksız bir bahçede hayal et. Yemyeşil çimenler. Üzerinde beyaz bir kıyafet var. Annen için, annen senin için hazırlamış. Güneş ve ay seninle beraber. Yağmur yeni yağmış. Etrafında tam da senin çizginde, tam da auranın olduğu çizgide kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor ve beyaz.
Işıklar senin etrafında gökyüzüne doğru uzayıp gidiyor. Başını kaldır ve gökyüzüne bak. Küçük küçük yağmur tanecikleri yüzüne, gözlerine, burnuna, ağzına, bütün vücuduna yavaş yavaş damlıyor. Etrafını beyaz bir nur enerjisi tabandan aşağıya sarmaya başlıyor. Bu enerji kanalı gökyüzüne doğru çıkıp gidiyor. Yüzüne damlayan sular bütün vücuduna yavaş yavaş iniyor. Bütün hücrelerine kadar yağmur damlaları işliyor. Aldığın nefes ile etrafını saran nur enerjisi hücrelerine kadar doluyor. Şimdiye kadar beni yoran, döken, parçalayan her şeyden vazgeçiyorum. Hakkımı helal ediyorum. Niyet edin. Kendimi arındırmayı seçiyorum. Ayak ucunuzdan tepe noktasına kadar beyaz enerjinin halkalar çizerek, halkalar çizerek, halkalar çizerek tepene kadar seni arındırdığını ve ayak ucundan siyah bir suyun akıp gittiğini, senden uzaklaştığını imajı et. İyice arın, iyice temizlen. Bak, duyuyor musun? Gül kokusu bütün evreni aldı. Etrafına bak. Neler görüyorsun?
Seni üzen, yoran, döken her şeyi bırak. Gül kokusu bütün hücrelerine kadar işledi elhamdülillah. Lütfen yavaş yavaş yürü. İleride bir şelale var. Sesini duy. Yaklaş şelaleye. Daha da yaklaş. Suyun kokusunu al. Sesini duy. Adım adım. Dizlerine kadar ıslandığını hisset. Yağmur yeni yağmış. Ve ruhunu, bedenini, zihnini şifalandırdı çok şükür. Arındırdı. Yürü ve şelalenin altına bir adım at ve geç. Kollarını iki yan tarafa açtığını, T şeklinde olduğunu imaje et. Ve suyun bütün bedenini, bütün ruhuna, hücrelerine, ayak uç, ayak uçlarına kadar, ayak parmaklarına kadar temizlediğini, gözlerini, dudaklarını, boğazını, ciğerlerini, mideni, o hazmedemediğin her şeyi biriktirdiğin mideni, biriktirdiğin bağırsaklarını, babaya olan sevgini biriktirdiğin bağırsaklarını ve bütün vücudunu ayak uçlarına kadar temizlediğini imaje et. Ayaklarının altında bir ızgara ve buradan tekrar kirli suyun akıp gittiğini imaje et.
Suyun sesini duy. Seninle beraber akışını gör. Ağlamak istiyorsan ağla, suyla beraber temizlenirsin. Bağırmak istiyorsan da bağır. Artık biriktirme içerisinde, içinde. At her şeyi, temizle kendini. Tertemiz ol. Artık kendimi sevmeye niyet ediyorum. Kendimi önemsemeye niyet ediyorum. Kendimi sev. Kendime inan. Kendime güven. Kendimi sev. Kendime inan. Kendime güven. Kendimi sev. Kendime inan. Kendime güven. Ben her şeye değerim. Günahkar bir dille Allah Azze ve Celle. Ben üçten sıfıra doğru saydığımda ve sıfır dediğimde gözlerini aç, yukarı aşağıya bak ve moddan çık lütfen. üç, iki, bir, sıfır. Görüyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem bir çalışma değil mi? Ufacık da olsa kendimize bir gittik. Oradaki bilinçaltımızdaki ben kim? En son onu oraya ne zaman hapsettik? Neler yaşadı? Hangi duyguları bastırıldı? Neyi hazmedemedi? Hayatta onu ne yıldırdı? Siz de demiyor musunuz bazen içinizden? İşte elim kolum kalkmıyor, hiçbir şey yapmak istemiyorum diye. İşte tam da bu zaman. Kendinize şans verme zamanı. Muhteşem doğal taşlar, gül frekansı, sarkaç arındırması ve bilinçaltı yolculuğu.
Hiçbir şey imkansız değildir sen istediğin sürece. Sen yeter ki iste. Mutlaka yol gösterilir. Evren sana mutlaka mesaj verir. Mutlaka yolunu çizersin. Akacak olan suyun önünde hiçbir dere yatağı hayır demez. Çünkü kendisi de şifalanacaktır. Evet arkadaşlar, bu dünyaya bir güneş tutulmasıyla gelir, bir ay tutulmasıyla gideriz. Rabbim gönüllerimizi tutturulanlardan eylemesin. Gönüllerimiz, zihnimiz, bedenimiz arınsın inşallah. Peki, bugün size böyle bir çalışma hazırlamak istedim. Ben de çok mutlu oldum. Böyle bir farklı alemlere gittim. Çünkü inanılmaz bir gül kokusu var. Her yere yayıldı. Neden? E, çünkü e, sarkacın bu hareketleri, şunu da bir kapatayım. Orada bir sabote oldu. <laughs> Sarkacın bu hareketleri arkadaşlar ne yapıyor? Döndükçe, döndükçe, döndükçe gül frekansının ortaya daha çok, ortama daha çok yayılmasını sağlıyor. Aynı zamanda hayal ettiğiniz o e, dünyanın içerisinde kalmanız için sizi daha çok e, frekansını alıyor. Peki, e, bir dahaki videoya kadar yine sizler için böyle bir çalışma yapacağım. Bir şeyler hazırlayacağım. Farklı şeyler hazırlamak istiyorum çünkü size. E, farklı çalışmalar olsun istiyorum. E, kendinize şans vereceğiniz, hayata bir beş dakika dur diyeceğiniz bir video hazırlamak istiyorum. E, bir dahaki videoya kadar nurlu kalınız. Anda kalınız. Allah'a emanet olunuz arkadaşlar.